İrem Helvacıoğlu ile Seçkin Özdemir'in başrolü paylaştığı Baş Belası dizisi, 13. bölümüyle final yaptı. Çekimleri tamamlayan güzel oyuncu da yaz bitmeden tatile gitti. "Yaz benim için şimdi başlıyor." Arkadaşlarıyla tatile giden İrem Helvacıoğlu, otel yerine kiraladıkları teknede zaman geçirmeyi tercih etti. Oyuncu, 4,1 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından teknede çektirdiği mayolu pozunu paylaşmayı ihmal etmedi. Helvacıoğlu'nun "Yaz benim için şimdi başlıyor" notuyla paylaştığı fotoğraf kısa sürede 235 binden fazla beğeni aldı. 3 yıllık ilişkisi bitti. 3 yıldır Eser Alp ile birlikte olan İrem Helvacıoğlu, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir yayında ilişkisini noktaladığını açıklamıştı. Özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalar yapan oyuncu "Kalbim boş, ilişkim bitti" demişti. İrem Helvacıoğlu ve Eser Alp işte İrem Helvacıoğlu'nun tatil paylaşımları. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.